Üç örümceğin tümünden gelen genetik bilgileri, genetik olarak tasarlanmış bu 15 süper örümcek ile birleştirdik.
14 tane var.
Anlayamadım.
Bir tanesi kayıp.
Aa, sanırım araştırmacılar onun üstünde çalışıyor.
Al sana güzel bir fikir. Neden tam emin olmayıp bu inanılmaz önemli genetiği değiştirmiş süper örümceğin yerini saptayıp güvenlik kutusuna koymak yerine herhangi birisinin onu bulmasını umuyor ve bir düzine lise öğrencisiyle dolu aşırı pahalı araştırma kampüsünde başkasını ısırma şansına yol açıyorsun? Hı?
Ah, iyi.
İşte orada. Az kalsın beni ısıracaktı.
Bizi cidden kurtardın. İyi iş yeni çocuk. Böyle devam. İyi yerlere geleceksin.
O paraya ihtiyacım var.
Tam olarak benim problemim nerede anlayamadım.
Hey Peter, nasıl geçti?
Şu an anlatamam. Bas ben amca.
Neler oluyor? Peter, para falan mı çaldın sen?
Hayır ben amca kazandım. Sadece sür sür hadi.
Bak Peter, seninle şey hakkında.
Seni küçük serseri, geri gel. Vurun onu.
Tamam hadi gidelim.
Bas bas bas.
Şu aklını almış çocuğu hemen durdurun.
Hey, ben de bekleyiverin.
Bas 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 bas.
O da neydi öyle?
Peter Parker bir arabayla polisten kaçtı.
Biliyorum ama neden?
Bilmiyorum. Ama beni şaşırtmadı. Şu sıralar çok yanlış kararlar alıyor diyelim.
Ne demek istiyorsun?
Bunu gördün mü?
Çok güzel kostümmüş. Kocan mı aldı?
Sanırım bana takıntılı bir kahramana sahibim.
Sanırsam öyle.
Sen tam da mahallemdeki Peter Parker'ın sesine benziyorsun.
Ne?
Tam da neredeyse 30 saniye önce konuştuğum.
Ne? O ben değildim. Yani Peter da kim?
Bu cömert teklife ne dersin? Kalıyor musun? Kaçıyor musun?
Kaçan sensin Gobi. Aklını kaçıran.
Yanlış cevap.
Eyvah.
Aslında onu tamamen kaçırıp savunabileceği ve yeni denememiş bu hırsı bıçaklarla yenecektim. Ama sonra dedim ki, ah yok et gitsin tıpkı önceki düşmanlarıma yaptığım gibi. <laughs> Seçim zamanı geldi Spider-Man. Ya bu hikayede en az 3 kişiye aşık olan seksi kız arkadaşını kurtarırsın, ya da bir daha asla görmeyeceğim bu masum çocukları.
Seçimler bizi biz yapandır.
Hayır, ellerini şuraya bağlasam.
Hey!
Böylece güvenliği sağlarım. Mary Jane'i kurtarayım.
Ben onu atacaktım.
Güvenlik için biraz daha. Aa. Şimdi şu kokuşmuş maskeni çıkaralım.
Aa!
Bay Osborn?
Bay Osborn.
Evet benim.
Bu her şeyi açıklıyor.
Ama çok geç kaldın Spider-Man. Bana katılmadığın için. Sana ve seni seven herkese acı çektireceğim. <laughs> Yani ağları kopartırsan bu bayağı yardımcı olur.
Yani bu pek de kulağa hoş gelmiyor. Hadi polis gelene kadar bekleyelim.
Asla kazanamayacaksın Spider-Man.
Sanırım kazandım bile.
Oo, cidden mi? Onun Peter Parker olduğunu biliyor muydun?
Dostum! Hiç hoş değil.
<laughs> Pardon.
Özür dilerim MJ. Ben sana söylemek istedim ama amcamın bana yaptığı o sorumluluk konuşmasından sonra...
Çok iyi öpüşüyorsun.
Oh, teşekkürler. Sen de.
Kapayın çenenizi. Şimdi size duyduğunuzda ilginizi çekecek birkaç gerçek daha şey söyleyeyim.
Neden? Sonra gelip de arkamdan glider'ını mı saplayacaksın?
O lanet olası Glider'a odaklanmasana.
Onunla ne yapacaksın? Beni mi biteceksin?
Bilmek istemez misin?
Acı verici görünüyor. Gelirken atlamasam bile, ki atlayacağım, bu plan senin de ölmene sebep olmaz mı? Yolun ortasındasın be dostum.
Konuşup konsantrasyonumu bozma Spider-Man.
Neredeyse kötü olman ve benim gerçek kimliğimi bilmen sana ölümcül bir son yaratıyordu.
Hayır, ölmeyeceğim. Bak, sana göstereyim.
Hoppala.
Has siktir. Aa! Peter. Harry'e söyleme.
Oo evet, söyleyeceğim. Ne yani, seni gidip de soyayım da seni bu halde görmesin mi? Bu bildiğin tuhaf. Hem ona söylememek ileride bana problem yaratabilir.
Hı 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 hı.
Gerçekten üzgünüm. Ama baban Green Goblin'di. Ben de Spider-Man'im. Ve MJ senden çok beni seviyor.
Bunları sindirmek çok zor dostum.